Ders kitaplarında hep aynı şekilde anlatılır. Ama bazı olaylar var ki neredeyse hiç konuşulmuyor. Bu videoda Türkiye'de yaşanmış ama unutturulmuş 5 gerçek tarihi olayı öğreneceksin. Hazırsan başlayalım. 1. 1890 Ertuğrul Fırkateyni faciası. Osmanlı donanmasına ait Ertuğrul Fırkateyni, Japonya'dan dönerken tayfuna yakalandı ve battı. 580 kişi hayatını kaybetti. Ama bu trajedi Japon halkıyla Türk halkı arasında büyük bir dostluğun başlangıcı oldu. Bugün bile Japonya'da bu olay için bir Türk anıtı var. 2. 1930 Kadınlara seçme hakkı verildi. Bazı Avrupa ülkelerinden önce. Türkiye, kadınlara seçme ve seçilme hakkı veren ilk ülkelerden biriydi. Fransa ve İtalya'dan daha önce. Ama bugün çoğu insan bunu bilmiyor. 3. 1979 Türkiye uzaya uydu göndermeyi planladı. O dönem TÜBİTAK ve Aselsan yeni kurulmuştu. Hedef, 1980'e kadar bir haberleşme uydusu yollamaktı. Plan rafa kalktı ama belgeleri hala duruyor. 4. 1933, üniversite reformuyla 30'dan fazla Alman bilim insanı Türkiye'ye geldi. Nazilerden kaçan bilim insanları Türkiye'ye sığındı. İstanbul ve Ankara üniversitelerinde ders verdiler. Bu reform, Türkiye'de modern bilim ve tıbbın temelini attı. 5. 1915, Nusret Mayın Gemisi ve Çanakkale Zaferi. Nusret Gemisi, gece gizlice döşediği mayınlarla üç büyük düşman zırhlısını batırdı. Ama bu olay çok az belgede geçer. Hatta yıllarca resmi kaynaklarda yoktu. Bu olaylardan hangisini daha önce duymuştun? Yorumlara yaz, birlikte daha fazlasını keşfedelim.